Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın, son dönemde ülke gündeminde geniş yankı uyandıran bir davada beklenmedik bir şekilde aktif rol üstlendi. Genç yaşta yaşamını yitiren Ahmet Mattia Minguzzi'nin ailesi, yaşananların ardından hukuki süreçte kendilerini en iyi şekilde temsil edebilecek bir avukat arayışına girmişti. Önceki avukatın görevinden ayrılmasının ardından davayı üstlenmek üzere devreye giren Barkın, sadece hukuki bir temsilci olmanın ötesinde ailenin adalet arayışında güvenilir bir rehber haline geldi. Bu gelişme hem hukuk çevrelerinde hem de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve tartışmalara yol açtı. Barkın, davayı üstlendiğini sosyal medya hesaplarından açıklarken Minguzzi ailesine duyduğu destek ve bağlılığı açıkça ifade etti. Aile de Barkın ile birlikte çekilmiş fotoğraflarını paylaşarak hukuki sürecin başından itibaren yanlarında olmasından duydukları memnuniyeti dile getirdi. Bu durum toplumda farklı yorumlara neden oldu. Bazı gözlemciler Barkın'ın sürece katılımını ailenin adalet arayışında kritik bir destek olarak değerlendirirken bazıları ise bunun farklı açılardan yorumlanabileceğini belirtti. Bu, davanın sadece hukuki değil, aynı zamanda toplumsal ve medyatik boyutunun da ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ersan Barkın, geçmişte yüksek profilli ve karmaşık davalarda yer almış, hukuki süreçlerde sağlam bir savunma performansıyla tanınmış bir isim. Daha önce Sedat Peker'in avukatı olarak da kamuoyunda dikkat çekmiş olan Barkın, şimdi Minguzzi ailesinin sürecinde de etkin bir rol üstleniyor. Bu durum, onun yüksek profilli ve karmaşık davaların avukatı olarak anılmasını pekiştiriyor. Barkın'ın deneyimi ve kararlılığı, ailenin sürecin her aşamasında kendini güvende hissetmesini sağlıyor ve adalet arayışında moral kaynağı oluyor. Minguzzi ailesi, yaşananların ardından haklarını korumak ve sürecin tüm aşamalarında etkin bir şekilde temsil edilmek amacıyla Barkın ile birlikte hareket ediyor. Bu yalnızca bir hukuki süreç değil, aynı zamanda bir ailenin sabır ve kararlılıkla yürüttüğü adalet arayışının örneği. Barkın'ın profesyonel yaklaşımı ve sürece dahil oluşu, toplumda hukuki destek almanın ne kadar kritik olduğunu bir kez daha gösteriyor. İnsanlar bu süreçten çıkarılacak derslerle benzer durumlarda haklarını korumanın önemini daha iyi anlayabilirler. Kamuoyunda da tartışmalara yol açan bu gelişme, hukukun sadece mahkeme salonlarında değil, aynı zamanda toplumun vicdanında da takip edildiğini ortaya koyuyor. Barkın'ın sürece dahil olması, aileye güven verirken topluma da hukuki süreçlerin doğru ve etkili bir şekilde yürütülmesinin mümkün olduğunu gösteriyor. Bu dava, aynı zamanda hukukçuların toplumun adalet beklentisiyle ne kadar yakın ilişki kurabileceğinin de çarpıcı bir örneği oldu.